Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on yedi yirmi üç Mart haftası Balık Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kanalımı ayrıyeten sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Ee, arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Şöyle bir bakalım Balık Burcu sizler için neler söyleyeceğim. Balık Burcu burada bir sandalyeye oturmuşsun ama düşünüyorsun. Sandalyeye belki de sallanma bir sandalye olabilir. Bir ileri bir geri. Ee, düşüncelerin var. Yani burada oturduğun yerde e, çok da hani rahat hissetmiyor olabilirsin. Düşünceler içinde olabilirsin. Düşüncelerin var. E, ve bu konuda aslında bakın bir tarafın çok aydınlıkken bir tarafın bir o kadar e, iki kişiyle ilgili çok sıkıntılar e, düşünüyor olabilirsin. Bir tarafın o kadar temiz düşünürken bir o kadar e, artı ve eksiği belki ayırt etmeye ve iyi kötüyü ayırt etmeye çalışıyorsun. Senden uzaklaşan giden bir insanla ilgili belki de e, bu konu olabilir gündeminde. E, burada baktığımda özellikle e, bakın burada bir sanki birinin elinde tabanca, bakın görüyor musunuz? Hani içinde bir tehlikeden bahsediyor ve büyük bir ses getiren bir durumdan bahsediyor. Birinin bir te- tehdidi olabilir, tehdit edebilir çocuklarla ilgili veya da bir durumla ilgili veya bir konuyla ilgili size bir tehdit edebilir. Bu durum sizi çok büyük bir sorunlar yaşamaya götürebilir. Parayla ilgili belki büyük bir e, çıkmazda hissedebilirsiniz ama bir tarafı bu kadar hani temizdeyken burada bir kalabalık gibi, bakın büyük bir e, kalabalık içinde e, kendinizi bulabilirsiniz. Bir tartışma içinde hissedebilirsiniz. Ve bu konu e, çok büyük bir e, kargaşaya e, sebep olabilirsiniz. Yani burada e, tehlikeden kaçmaya çalışırken tam tehlikenin içinde kendinizi bulabilirsiniz. E, bazı şeyleri yoluna gitmesine çalışırken tam tersine hepten bazı şeyler birbirine karışabilir gibi bir durumla uğraşacaksınız. Aslında hayatınızda anladığım kadar o tarafa biraz daha geleceğim.
Ee, buradaki durum tamamıyla daha sonra belki yavaş yavaş dağılacağını gösteriyor. Bir dağılma bir olacak. Burada da bakın bir insanın şekli var böyle gördüğüm kadarıyla. Aşağısında da böyle ya bir engel var ya da bir şeyi yakalamış bırakmıyor. Başında bekliyor. Birileri gelsin ispatlamak, göstermek niyetindeymiş gibi. Burada burada belki bir yasak ilişki de olabilir. Bakın burada kişiler var, insanlar var. E, ondan sonra e, anlatabildim mi? E, ve buradaki insanlar burada da bakın iki saklanıyorlar. Birilerinin arkasında iki kişi saklanıyor. İnsanlar var. Ha, burada bir durum olabilir. Birine yakalana, yakalanmak olabilir. Anlatabildim mi? Bir e, kaçamak olabilir gibi bir durum var. Ve yakalanmak gibi bir durum. Evet, bir tarafı bakın bir köpek şeklinde, bir de burada insan oturuyormuş şeklinde ve uzun bir direk. Bakın. Neydi bizim e, tarotta direkt şey, evet, ondan sonra değnekler eyleme geçmektir. Eyleme geçmek, eyleme dökmek, harekete geçmektir. E, ondan sonra burada direğin çıkması yeni bir başlangıcı da gösterebilir. Yeni bir fırsat, yeni bir başlangıç da hayatınıza girebileceğini gösteriyor. Uzun boylu bir insan olabilir diyebilirim. E, onun belki çok sadık görebilirsiniz. Ondan sadakatini e, çok size karşı bir yardımını görebilirsiniz. Bir değil iki yardımını görebilirsiniz. Sizi kendinizi böyle konforda hissettirebilir ama çok böyle hani ördeğe binmiş böyle keyif yapar gibi e, denizde yüzüyormuş gibi keyfiniz yerinizdeymiş gibi hissedebilirsiniz. Ama daha sonra da çok büyük bir kavganın içinde bulabileceğinizi gösteriyor. Ve bu konuyla ilgili hani göze mi geldik, nazara mı geldik diyebilirsiniz. İşte efendim bu tehlikeler, bu tehlike nedir? Kendinizi savunmaya mı çalışacaksınız? Bir, yani buradaki durum karşıdaki kişi e, hayatında bir şeyler yaşıyor. Daha sonra bu durumu örtbas etmek için sizin belki gözünüzü boyamaya çalışabilir gibi bir durum olabilir ama e, istediği şekilde gitmeyecek ve sonra çok sinirli, çok az şey olabilir böyle e, kavgacı bir e, durum olabilir ve bu durum çok fazla Aile içinde biraz daha ses getirebilir, duyurulabilir. Yani birçok kişi tarafından olumsuz bir şekilde karşılanabilir gibi bir durum olacakmış gibi gözüküyor. Siz burada güçlü durmaya çalışıyorsunuz. Yani güçlü durmaya çalışıyorsunuz ki bir vazo, yani bakın. E, vazo ve üzerine çiçek konulacak. Yani burada ve böyle gözleriniz içine çökmüş gibi hissediyorsunuz. Yani bir anda hani hayal kırıklığı olup göz üzerine, yani insan hani gözleriniz o derece içine çökmüş gibi hissediyorsunuz. İskeletiniz, yani yüz ifadenizde iskeletiniz çıkmış gibi. Yani çok e, üzgünlük, e, büyük bir üzgünlük. Hani buralardan kaçıp gitsem gerçekten ruhum daralıyor. E, fizi yani duygularım e, acı çekiyorum dediğiniz, duygularımdan çok fazla acı çekiyorum. Ruhum daralıyor gibi bir durum. Evet, bu konuyla ilgili yaşayacağınız her neyse daha sonra kendinizi toparlamaya çalışacağınız bir süreç olacak bu durum. Burada iki tane parça kısmet, nasip az da olsa size doğru geliyor. Kendinizi toparlamaya çalıştığınız bir süreç sizi bekliyor. Hmm, hani yani bu kişinin işte yani bir kaçamaktan ne olur meselesi gibi bir durum burada. Evet. Burada gördüğüm kadarıyla işte burada da insanlar var ama böyle kendilerini göstermiyorlar gibi gözüküyor. Herkesin kafası gözüküyor. Herkes kendi işinde ve yanındakiyle sohbet ediyor. Kimse hani karışmak istemeyecek. Bu mevzuya, konuya karışmak istemeyecekler. Belki yakınlarınız. Burada da aynı şekilde bir güçlü bir figür şeklinde çıkıyorsun. Kafanda bir kuş. Gerçekten merak ettiğin konular çok fazla var. Elinde de birini tutuyorsun artık senin için. Yani yakalamışsın, suçüstü yakalamışsın. Böyle tutuyorsun, ensesinden yakalamışsın, götürüyorsun gibi bir durum. Yani cezasını çekeceksin gibi. Yani senin cezan bu. Sen bunu hak ediyorsun, bunları hak etmiyorsun. Senin sırtımda yeteri kadar taşıdım. Bundan sonra seni aşağıya da indirmesini çok iyi bilirim ve ayağımda da ezerim dediğiniz bir gözünüzden düşüp sizi ağlatan bir kişi olacak bu konuyla ilgili. Ne kadar da siz bu konuyu veya o kişi toparlamaya çalışsa da, iyileştirmeye çalışsa da, düzeltmeye çalışsa da işte ama e, tahminimce başaramayacak.
gibi gözüküyor. Artık tabii herkesin kendi hayatına göre lütfen alsın. Falı böyle çıktı. Ama siz eğer çok güçlenerek, ders de alarak buradan çok güçlü bir şekilde kalk, kalkacaksınız. Ama öyle böyle değil artık. Burada önce tabii ki yaşayabiliriz, insanız ama güç önemli olan yaşadıklarımızın ve yaşananların da farkına vararak ayağa kalkabilmek. Ve siz çok güçlü bir şekilde kalkacaksınız. Veya bu durumu çok güçlü bir şekilde atlatabileceksiniz. Artık güç kuvvet benim elimde diyeceksiniz ve artık kendimi, hayatımı başkaları için ömrümü kısaltmak istemiyorum. Ömrümü hani ne demişler, evin nem çürütür, insanı gam çürütür. Aynı bu <laughs> hesap yani, siz de bunu diyeceksiniz kendinize. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.